Herkese selam. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Benim de keyiflerim yerimde. Dün akşam bir arkadaşım hasta oldu. Öncelikle buradan ona geçmiş olsunlarımı iletiyorum. Ve söylediği bir söz o kadar çok hoşuma gitti ki benim kış boyu hasta olmamam için şu an hasta olmam yeterliydi dedi. Yani şu anki sağlığımı kaybettikten sonra bir daha kış boyunca daha hasta olmayacağım dedi. Ve bu söz beni çok düşündürdü ve hani bunu sizinle paylaşmak istedim. Ve size bunu anlatmak için güzel bir örnek tasarladım kafamda. Örnek verelim ki çok güzel bir yerde yaşadığınızı düşünün. Yani çok güzel bir yer olur. İstanbul olur, artık farklı bir yer olur. Orada güzel bir arsanız var ve bu arsaya güzel bir villa, güzel bir lunapark, güzel bir AVM, güzel bir havuz, artık hayalinizde ne varsa onu inşa etmek istiyorsunuz. Ama inşa edemezsiniz çünkü o arsanın içerisinde bir ev var, bir fırın var, bir bilmem farklı bir şey var. Ve bu fırın ya da bu şeyler, evleri aileniz yapmış. Ve sen diyorsun ki <clears throat> anne baba ben bu evleri yıkacağım ve ben buraya bir villa yapacağım. Ben burada yaşamak istiyorum diyorsunuz ve ailenizin size diyeceği şey çok basit. Biz oraya villa yapamadık, sen mi villa yapacaksın? Ya da yapma, işte senin hayalin bu, sen burada yaşa, hiç kendini yorma gibi kafada hayatınızda duyduğunuz kelimeler. Aslında oradaki villa ya da oradaki fırın bir ev ya da yapı değil. Oradaki bir şey bir düşünce. Yani sizlere hayatınız boyunca size sunulan şeyler. Doktor ol, öğretmen ol, mühendis ol. Yani bunların hepsi orada olan bir ev. Yani oradaki arazi aslında size ait. Oradaki arazi aslında size verilmiş. İstediğinizi yapın diye ama küçüklüğünüzden beri ailenizin size verdiği o evler, o mühendis ol, bunları yap, şunları yap demekten dolayı o arsa dolmuş ve siz o arsayı artık yıkıp kendi hayalinizi yapmak istiyorsunuz ama onları kaybederseniz bu sefer ailenizi üzeceksiniz ya da etrafınızdakileri üzeceksiniz. İşte burada olay kaybetmek. Bakın kendi hayatımdan örnek vereyim. Ben onları kendim kaybettim. Bu arada kaybetmenin iki yolu var. Birisini kendin yapacaksın. Diğeri de doğal afetler. Yani doğal afetlerden kastımı anlatayım. Yani ne bileyim bir deprem olacak, bir sel olacak, bir ağaç düşecek, oradaki ev yıkılacak. Siz o ev yıkıldıktan sonra bir şey inşa edeceksiniz. Şimdi etrafınızı bir düşünün bakalım. Hani etrafınızda kaç kişi villalarda yaşıyor? Yani villadan kastım kendi hayalini yaşıyor. İşte aslında deprem olması, onları kaybetmeniz sizin için bir fırsat. Yani siz onları zaten kendiniz yıkamıyorsunuz. O evleri yıkmak o kadar çok zordur ki. Yani bir deprem olması, bir sel olması ve oradaki evleri kaybetmeniz aslında güzel bir şey. Bunu anlamanız için bir örnek vereyim. Mesela sınav. Şimdi sınavı yapıyorsunuz ama kazanamadınız. Yani yapamadınız. O zaman ne oldu? Ailenizin istediği hayali gerçekleştiremediniz ve oradaki evleri yıktınız. Çünkü onlar dediler ki artık senden bir şey olmayacak, sen yapamadın, sen orada evde kalmayı hak etmedin dediler. Ve sen o evde kalamadın artık ve oradaki ev yıkıldı. Orada üzülmek yerine evet annemgilin evleri yıkıldı, artık o arazi benim arazim. Oraya kendi hayalimle süsleyebilirim, istediğim havuzu, istediğim villayı yapabilirim deyip mutlu olmanız lazım aslında. Bir de bunun kendi yıkma versiyonu var. Bu çok zordur. Bunu ben başardığımı bilmiyorum ama ufaktan biraz başardığımı düşünüyorum. Benim ailem küçüklükten beri hep bana şunu olmalısın, sen çok zeki bir çocuksun, Senin zekiliğin seni ileri götürecek. Sen işte zekiliğine ihanet ediyorsun, sen potansiyeline ihanet ediyorsun deyip benim o arazimi o kadar çok ev diktiler ki hani benim onun üstüne bir hayal kurmam imkansızdı. Hani kurmaya çalıştım bu ara. Gerçekten çok çalıştım. Küçükken YouTube kanalı açtım. Küçükken ressam olmayı denedim. Küçükken müzisyen olmayı denedim. Hani hepsi benim bir hayalimdi. Ve hiçbirini başaramadım, biliyor musunuz? Çünkü oradaki evler benim hayalimi engelliyordu. Ve ben o evleri teker teker balyozlarla teker teker kıra kıra hepsini kırdım. Ve her bir kırışımda ailemden bir tık uzaklaştım. Ve etrafımdaki her insan bana işte sen başaramadın, sen bizi hayal kırıklığına uğrattın dediler. Ama aslında bilmedikleri şey şu. Ben aslında kendi hayallerim için oraya bir yer açtım. Yani o hayalimleri yaşayabilmek için, evet biliyorum sizin hayallerinizi yıktım ama orası sizin hayallerinizin barınabileceği bir yer değil ki. Orası benim arazim. O araziyi benim şekillendirmem lazım, sizin değil. Ve o araziyi tamamen yıktıktan sonra YouTube'a ilk videomu attım. Dedim ki her şeyimi kaybettim. Çünkü gerçekten her şeyimi kaybettim. Çünkü benim her şeyim oydu. Her şeyim oradaki insanların bana koyduğu şeylerdi. Ve aslında her insan bunu şey yapmış işte. Hani arkanızdayız işte sen üzülme falan. Üzüldüğüm yok ki. Ben zaten mutluyum. İşte o arazinin boşluğu beni mutlu etti. Şimdi araziden geçip artık sizlere geçeceğim. Artık anlamışsınızdır diye düşünüyorum. O yüzden her şeyinizi kaybettiğiniz zaman üzülmeyin. Her şeyinizi kaybetmek aslında orayı tamamen boşalttı. Artık orayı istediğiniz gibi süsleyeceğiniz anlamına gelir. Örnek veriyorum, buradaki odayı bir düşünün. Odada bir sürü insanların boş malzemesi, çantası, şusu busu, bilgisayarı var. Şimdi bunların gitmesi sizi üzmesin. Hani deyin ki oha onlar gitti, artık oraya ben kendi istediğimi koyabilirim deyin. Yani zaten burada da hayat buna çevriliyor. Eğer siz kaybetmezseniz asla bir şey kazanamazsınız. Etrafınıza bir bakın. Etrafınızda kaç kişi o arazisine villa dikebilmiş? Kaç kişi annesinin babasının verdiği evde kalıyor? Bir düşünün. Hani benim etrafımda yaşayan insanların çoğu ailesinin ve babasının verdiği evlerde kalıp hatta o evlerin yanına villa yapıyor. Düşünsene, çok güzel bir villanız var ama yanında hurda dökük bir tane ev var. Yani o ev bile güzel durmuyor yani. Zaten sen rahat edemezsin. Onun bahçesine çıkamazsın zaten. O yüzden bu dediklerimi iyi düşünün. O yüzden her şeyini kaybetmek kötü bir şey değil aslında. Kazanmak için yeni bir başlangıçtır. Lütfen bunları iyi düşünün. Böyle güzel bir örnekle size anlatmak istedim. Güzel bir pazar sabahındayız. Şu an sabah saat 7 civarı. Erken kalktım ve erkence anlatmak istedim sizlere. Umarım güzel hafta sonları geçirirsiniz. Umarım hayatınızı güzel bir şekilde siz yönetir ve o araziyi siz güzelce doldurursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.